Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bu kağıdı almamız için takip ettiğim bir kağıt var arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakın hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Günlük grafikte e, benim bu takip ettiğim yerde stop oldu gitti arkadaşlar. Ben bunu kaçırmışım. Net söyleyeyim. Kaçırmışım. O da o yüzden yani ben bunu Esen tepki verecek diye dedim demiştim. Tepki vermemişti. Batmıştı ya. Taban olmuştu ya. Ben bunu kaçırmışım. Yapacak bir şey yok. Ben bu fiyattan alınırmış bu. R S I yirmi, yirmi altı sıfır yediyi beklemeden. Şimdi nedenini söylüyorum. Esen alınır mı sorusunun cevabı şurada arkadaşlar. Haftalık grafiğe geçmeyi başarırsam anlatacağım. Mouse iki kere tıklama mouse. Evet. Şimdi arkadaşlar grafiği küçülttüğüm zaman Esen alınır mı sorusunun cevabı ortaya çıkacak şu an. Arkadaşlar grafiği küçülttüğümüz zaman şu şekilde haftalık grafikte Esen e, dip bölgesi R S I'daki otuz yedi doksan beş gözükmektedir. Yani bu görmüş olduğunuz gibi ya kırk iki altmış altıdan dönüyor ya da haftalık grafikteki bu fiyattan dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu Esen iki iki daha dört. iki iki daha dört. Yani bu düşüşleri daha önce de yapmış. Görmüş olduğunuz gibi. Tarih terekkür etmiş. Bakın görmüş olduğunuz gibi tarih terekkür etmiş. Hop hop. Görmüş olduğunuz gibi bir kez de daha. Bakın buradan oluşturmuş destek bölgesini. Hop ikili bakın buradan yükselmiş. Burada düşmüş. Korkulacak hiçbir durum yok yani. Yükselmiş. Bakın bu sefer buradan düşmüş. Bakın. Buradan oluşturmuş. Önceki sefer burayı kullanmış. Görmüş olduğunuz gibi sonra yeni bir dip oluşturmuş. Sonra yukarı kullanmış. Sonra buradan oluşturmuş. Yukarı gitmiş. Yani siz ben otomatik olarak şunu oluşturuyorum. Hocam daha önceki en düşük R S I bölgesi kırk ikiymiş değil mi bu kağıt? Sonra en düşük R S I bölgesini otuz sekiz diye oluşturmuş. Yani şunun garantisi yok arkadaşlar. yüzde yüz garanti veremem. Yani bu kağıt en düşük R S I bölgesini oluşturmak için diyorum otuz yedi değil de diyelim otuz ikiden Haftalık grafikte en düşük R S I değerini oluşturabilir mi? Oluşturabilir arkadaşlar, yüzde yüz bilemem. Ben burada önceki en düşük e, R S I bölgesindekilerin döne, dönme ihtimalini baz alarak değerlendiriyorum. Yani ne yapayım şimdi? Yani önceden de mesela zamanında en düşük R S I bölgesi kırk iki altmış altı olarak oluşturmuş. Daha önce bir tepki bulmuş. Yani bunun bölgelerden tepki bulmuş da aşağısından tepki bulmuş. Sonra otuz yedi doksan beşi destek bölgesi olarak oluşturmuş. Hani arkadaşlar her şeyi yüzde yüz bilemem. Ama yani nereden en yüksek destek bulma ihtimali olarak otuz yedi doksan beş çıkıyor şu an için. Şu an için bu şekilde çıkıyor haftalık grafikteki R S I'ye göre bunun otuz yedi doksan beşten tepki bulması gerekiyor. Yani otuz yedi doksan beşten destek bulmazsa nereye kadar düşer bilemem. Yani bu ekrana baktığım zaman Esen'in haftalık grafikteki otuz yedi doksan beşten destek bulması gerektiğini düşünüyorum. Yani şunun biraz altında, yani yarın, yarın tavan olursa zaten bura iptal olmuş oluyor. Yani bunun yar, bunun otuz yedi doksan beş formasyonunu beklememiz için yarın da düşmesi gerekiyor. Neden yarın da düşmesi gerekiyor? Hemen bakın kırk iki altmış altı ile kırk bir altmış sekiz arasında çok minik bir fark var. Yani bu kırk iki altmış altıdan yüzde yüz yükselmeyecek demem için yarın kağıdın eksi yapması gerekiyor. Yarın kağıt yarın da eksi kapatırsa haftalık grafikteki otuz yedi doksan beş beklenir. Ama yarın kağıt tavan olursa zaten almak için geç kalmış oluyoruz. Yani yüzde yüz değil bu. Yani yarın kağıt eksi yaparsa Esen haftalık grafikteki otuz yedi doksan beş beklenir. Ama yarın da eksi yapması gerekiyor. Yani yarın kağıdın eksi olması gerekiyor. Mesela bugün Cuma günü ben baktım, tab-, tabanda otuz sekiz bin lot bekleyen vardı. Kağıdın günlük işlem hacmi bir milyon lot. beş yüz bin satışta vardı, beş yüz küsür bin alışta vardı. Yani yarın da eksi yapması gerekiyor ki kağıdın haftalık grafikte otuz yedi doksan beş bekleyelim. Grafik olarak da altı doksan dokuzu bekleyelim. Yani bunları bekleyebilmemiz için yarın da eksi yapması gerekiyor kağıdın. Bence çok net anlaşılmıştır. Ee, ve günlük grafikte de bir daha bakalım yüzde kaç düşmüş bu kağıt. Yüzde kaç düşmüş. Şimdi şeyden hesaplayacağım. En önceki ikili tepesinden hesaplayacağım. Bu kağıt yüzde kaç düşmüş. Şuradan alalım.
Bekleyin arkadaşlar. Evet. Yani yüzde elli üç düşen bir kağıttan bahsediyorum. Bu neden buradan hesapladım? Bakın ben bunu niye işaretledim? dört saatlik grafikte ben kontrol ettim. dört saatlikteki ikili tepesinden düşmüş. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Dediğim gibi arkadaşlar yüzde elli üç düşmüş hisseden bir hisseden bahsediyoruz. En son sizi daha tepeden hesaplamadım da ikili tepesinden hesapladım. yüzde elli üç altmış iki düşmüş. Bayağı bir zararda, bir, bir sürü insan zarardadır bundan eminim. Ben e, elimden benim ekmek teknem bu. Buradan tepki vermesini bekliyorum dediğim gibi takip ediyorum. E, bence net anlaşılmıştır. Güzel bir like bekliyorum bu videoya. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.